Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Vlog çekiyoruz. Ne biliyor adını koymadım. Bilmiyorum. Bir şeyler çekiyoruz. Bir şeyler çekeriz. Aa, cips ne son var. Yemeyelim, midemiz bulanır. Bu arada yeni çanta aldım, nasıl?
Merve daha yakın mesela.
Dün mü? Yok, dünden önceki gün galiba. Minnoşlar bakın, çok tatlış değil mi?
Yazını gör. Ne ne ne? Hatim indiriyor.
Ne ne?
Alacağız inşallah. Sabaha kadar Sabaha kadar uyumayacağım diyor.
Götünü mötünü göremedim ama yüzü çok çirkinleşmiş.
Uyumadım diyor.
Sen nereye kadar? Devamını bilmiyorum. <laughs> Şaka yaptım. Biliyorum. Nefesim kısıldı. Bismillah. Beş saniye. Ne be? İyi, sümük. Bacağıma gelmiş. Kimin sümüğü lan bu? Siz mi attınız sümüğünüzü? Sümük değilmiş falan. Bat, ban, ay bantmış. Çantamda ne var? Çenk. Yapalım mı? Evet. Videoyu ona çevirdim. Şöyle. Çantam. Annemin eşyaları da. Bu arada ben bu elbiseyle geldim. Misafirlikteyiz şu an. Şöyle bir elbiseyle geldim. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Üstüme bunları giydim. Bir tane de tellerim diye. Şöyle bir atlet. Ondan sonra annemin cüzdanı. Ondan sonra böyle bir tatlı şişim. Babama bıyık yaptım. Anneciğim da kedi ama gözükmüyor hali. Şu önümde ne varmış? Varmış. Annemin anahtarı tabii ki de benim harfim koydu. Ben nereye koyayım? Şunu resmi de şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi onlar var. Nereye koyalım? Şunları katlayalım.
Fazladır, etten fazladır bak yağ koymuş.
Bu arada arkadaşlar ne olur kanalıma abone olun. Çok düşük videolarım. Korktum bir anda çat diye.
Bir de belki şişelere koyuyor.
Yapalım. Çantayı yerine koyalım. Bu arada mesajlar gelip duruyor.
Benim de çok
Çok kaşınıyor. Her tarafı ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha da video çekmeye devam ederim. Size görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Ben sizin kanalınıza abone oluyorum ha. Anlaştık mı? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun canlarım. Görüşürüz.